Hepinize selam. TersMaşa kanalına ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni motorum 2018 YZF R25 ABS ile beraberim. Bayağı konuşacağımız şey var. Motordan bahsedeceğim size. Şöyle bir etrafında dolaşayım. R25 aldım. Şimdi neden R25 aldım? Neden böyle şeyler yaptım? MT-25'i neden sattım? Gerçi onu konuştuk ama işte neden R25 aldım onu konuşacağız hep beraber. Şuradan bir çıkayım. Ya da sağdan mı çıksak? Düz çıkalım. Bildiğiniz üzere <clears throat> ben de 2020 bir tane MT-25 vardı, Ice Fluo. Zaten videolarımdan izleyebilirsiniz. İlk defa izliyorsanız da kanalda abone olup like atarsanız sevinirim. Ben bu motoru sıfır almıştım, MT-25'i. Peki neden sattım? Onları anlattım ama kısa bir özet geçeyim. Hem biraz borçlarım vardı hem biraz farklı motorlar kullanmak istiyorum falan demiştim. Doğru abi. Böyle şeyler oldu. <laughs> Çok farklı bir motor aldım şimdi falan diyormuşum. İşte Racing'ini aldık aynı Blue'un. Model düşürdük, CC düşürdük. İşte güzelliği de bu. Aynayı kapatınca her yerden geçiyor motor. Şimdi bugün biraz işlerim var çarşı tarafında. Hem oralara gideceğim hem de bir yandan vlog çekeyim dedim. Hava uzun zamandır yağmurlu. Motoru da hatta 3. gün falan, 3. kez falan çıkarıyorum. Şimdi ben MT-25'e istediğim değeri yaptırdım. Kaldı ki <laughs> ben sattıktan bir gün sonra zam geldi ertesi sabah ama olsun. Sıkıntı yok. R25'i gerçekten güzel bir fiyata aldım. Şuradan da geçelim. Şöyle yapalım. Şöyle aynalarımızı açalım. Gebermeyelim kavşakta. Bu motoru gerçekten güzel bir fiyata aldım. Piyasasının altında bir fiyata aldım diyebilirim hatta. Fiyatları söylemeyeceğim bu arada. Yani çok soruyorsunuz ama hoş değil. Alıcı ile satıcı arasında. Şimdi alıcı da izleyebilir bu videoyu ya da benim MT-25 sattığım insan da izleyebilir. O yüzden ben böyle şeyleri çok hoş karşılayamıyorum. Ne oluyor lan? Boşalt artık sol şeridi kardeşim.
Şöyle sağa geçeyim. Ben de size motoru anlatayım biraz. Motor 22.000 kilometrede. Ben alırken 21.980 falan filan bir şeylerdi. 300 kilometre falan yaptım. Motoru Muğla Yatağan'dan alıp geldim. Buraya yaklaşık 80-90 kilometre falan işte. Gittiğim günde şansıma bayağı yağmur yağıyordu. Sağanağın altında alıp geldim. Montum da fileli yazlık mont. Onun üstüne şişme montumu giydim. Öyle geldim. Öyle motorun ikinci sahibinden aldım motoru. Bayağı güvenerek ve hani inceleyerek aldım. Motor gerçekten temiz. Blok anlamında temiz. İşte ne bileyim diskleri temiz, maşalarında hata yok. Kazası yok, hasar kaydı yok, değişeni yok. Olduğu yerde bir tane düşmesi var. Zaten o normal şeyler, sadece depoda ufak bir çiziği var işte. Nazarlık. Bunları göze alarak aldım zaten. Benim için önemli olan motor bloğu ve şanzımandı. Bir de tabii işte diskler, maşalar falan filan. Üzerinde Rosso 2 lastikler var. 2021 7. hafta üretim. Onlar da daha yeni duruyor. Dişleri duruyor. Bu motoru Çin'de de test edeceğiz. O yüzden bu motoru biraz kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Sadece 20.000 bakımda değişmeyen tek şey zincir dişli olmuş. Onu muhtemelen değiştireceğim. Durumu çok pisti. Satın aldığım abi de çok şey yapmamış, kullanmamış. Bir de bakım yapmamış sanırım. Motor biraz kapalı garajda yatmış. O yüzden zincir dişin içinden böyle çamur çamur yağ çıktı. Şey çıktı böyle işte, anladınız. Taş gibi yağlar, yağ birikintileri çıktı. Onu bir güzel temizledim. Bir saat falan sürdü temizlemesi bu arada. 1 litre falan gaz yağı gitti zincire. Ondan sonra Motul C4 ile bir güzel yağladım. Sesi kesildi ama aktarımda hala daha bir şey var. Ne denir ona artık? Boşluk mu denir? Sekme var. Hissedebiliyorum vites değiştirirken, küçültürken falan. Tek şeyi o yani motorun. O da keyfe keder. Belki başkası değiştirmez ama ben değiştirmeyi düşünüyorum. Oğuzhan abiye bakalım şöyle bir geçerken. Gel de gidiyorum. Şimdi Oğuzhan abinin yanına geçiyorum ben. Çok ani oluyor böyle şeyler. Bir de gaz telini değiştiririm muhtemelen. Gaz telinde biraz tutaklık var. Yağı azalmış muhtemelen üstündeki ama değiştirmek daha mantıklı. Zaten 100-200 liralık parçalar bunlar. Gidip de yağlatsam zaten adam benden 50-60 lira 70 lira para alacak. Hem benim kafam rahat olsun hem de yapmışken bir işi tam yapmış olayım. Abi buradan geçmek de kıçımdan girecekler diye korkuyorum. Kaldırıma çıktık ama. Motor artık hatası değil. Rosso her yerde tutuyor. Örnek bu caddede bile tutuyor yani. MT debriyajı salınca götüm bağımsız oluyordu. Şuradan hemen geçeyim ben karşıya. Videoya birazdan devam edeceğim. Görüşmek üzere. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Sana yavaş git deyince gidiyor muydun?
Kanımı <laughs>
Üzülmeyelim ya. Burada yavaş git. Sokağa döndüm abi söyle.
Yok, burada tekerece
Şimdi egzoz var mı bunda?
Egzoz direkt yok. Söktüm.
Galiba.
<laughs> Binlik ha.
Yarar gibi amına koyayım.
YouTube videosundasın abi şu an. Selam ver.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Etiket mi istiyor?
<laughs> Etkisiniz.
Bir salla.
Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim.
İyi abi.
Cansın.
Atıyorum ha. Atıyorum. <laughs> Sana söylemeyin bana.
Yakışıklı bir çıktı.
Kanka şey biliyorsun değil mi yeri? Şu ipi bağlı, kaskın ipini. Hadi görüşürüz abi. Herkese tekrardan selam. Şimdi bir Özgür abimizin yanına gideceğiz. Telefona kılıf alacağım. R25'i anlatıyordum en son herhalde. İşte şurada biraz anahtar çizikleri falan var. Kozmetiği hatasız diyemem ama %100 üzerinden değerlendirecek olursan %90 bir kozmetiği var. Yine bayağı güzel bir kozmetiği var. Dış çekim zaten yaptım videonun başında. Daha iyi bir dış çekim de yaparım bir ara.
Dolap amına koyayım.
Görüşürüz kanka. Benim aldığım ikinci sahibi işte çok yormadan kullandığını söyledi. Yani ben bayağı bloğu dinleyerek baktım açıkçası. Yatağında birini de tanımıyordum. Herhangi birisine götüresim de gelmedi. Zaten o gün yağmurluydu. Ekstra uğraşasım gelmedi. Her şeyine kendim baktım. Geldim bir Yamaha'da ekspertizini falan yaptırdım. Bakımını yaptırdım. Yağı, suyu falan değişti işte motorun. Daha yapılacaklar var motora. Biraz masraf edeceğim açıkçası. MT'yi de epey temizleyip bakımlarını yaptırıp vermiştim. İşte tank pedler değişecek. Onların hepsi evde duruyor. Arkaya bir tane güzel bir plakalık gelecek. Bu plakalık kırıldığı için telesonla şey yapmışlar. Yapıştırmışlar. Oynuyor plaka. İşte öyle küçük küçük şeyler var ya. Detayları var. Şuradan ben bir Özgür abinin yanına uğrayayım. Sonra videoya devam edeceğim. Şimdi bu işi de hallettik. Otoban cebine gidiyoruz. Biraz motora fotoğraf falan çekeceğim. En güzel orada çıkıyor. Ops, aynaları kapatma vakti gelmiş. R25'in en güzel şeyi bu galiba ya.
Açalım artık. Motorun incelemesini belki yaparım ayrı bir şekilde istiyorsanız. Biraz daha güzelleştireyim. Biri yazmıştı Instagram'dan inceleme çekeceğim mi diye. Dediğim gibi belki çekerim, bilmiyorum. İncelenecek de çok bir şey yok zaten. Klasik R25 işte 2018 model ABS'li.
Bak geliyor insanların yine hala yavaş yavaş.
Az daha sallanın da. Arkadaşım Oğuzhan'da da bu arada 2021 R25 var. O da yeni aldı daha 1400 kilometrede motoru. Kısmasak bari. Kanka aynalarım kapalı, dikkat et. Arkamı görmüyorum ben. Alışık değilim. Ops. Öpüyordum. <laughs>
Ya yol vermeye çalışıyor. Şimdi sağdan biri bir gelecek amına koyayım.
Harbiden ya. Yeşil yanıyor. Neyin yolunu veriyorsun? Amcalar da varmış.
Gel yap tekrar.
Ha aynen. Yapıyorum, hazır mısın? Bunda en çok şey muhabbet oluyor eski R25'lerde. Yeğenim <laughs> ön farın biri patlamış. <laughs> Winglet var zaten motorda, onu şeyden veriyorlar. Motor aldıktan sonra noterde imzayı atarken veriyorlar. Hemen aldım ben de. İyi güzel de biz buralardan nasıl geçeceğiz? Passat'a vurmayalım da. Oh iyi bari, rahatladı.
Neden R25 aldın diye soranlar da oldu. Onu da söyleyeyim. Benim baktığım fiyatlarda en düşük fiyatlı, en uygun fiyatlı alabileceğim en temiz motor bu denk geldi. MT-25 olsa onu alacaktım. Hava bugün biraz daha yumuşak ya. Ya akşam ya da yarın bayağı yağmur yağacak. Rüzgar sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle bir deneyelim motoru. Acayip rüzgar var ya bugün. Rosso 2'ler harika tutuyor ya tek anlamıyla. Oğuzhan'ı bekleyelim biraz. Yani söylemek istediğim illa özellikle R25 olsun değildi tabii ki benim amacım. Bu 2021 R25'lerde de tek değişen sinyaller olmuş. Renk tamamen aynı diye gördüm ben. O kadar detaylı bakmadık ama renk tamamen aynı sanırım 2020'nin mavisiyle. İşte çamurluk rengi olsun, grenaj rengi olsun falan, onlardan bahsediyorum. Motorun üstünde çok bir ekstra yok. Altılı koruma takozları var. Bir de xenon farlar var önde.
Onun haricinde galiba bir şey yok. Aklıma gelmiyor şu an. Ama tekere çok daha dengeli geliyor ya MT'ye göre. Sadece biraz daha düşük hızla ve asılarak çekmek lazım. Onun dışında yönlendirmesi falan çok daha kolay hissettiriyor bana. Rengi de sevdiğim bir renkti, siyah. Eski kasa alsam ya siyah alırım diyordum, işte 2018'in siyahından bahsediyorum. Ya da şeyi düşünüyordum, 2017'nin bu sarı beyaz olan rengine. Oha, o araba oraya nasıl girmiş lan? Vay anasını. Şuradan girelim. Ups. Geldik yine <laughs> kutsal mekanımıza. Şöyle durayım, ben size bir tane dış çekim alayım motoru. Şöyle her iki farını da yakalım. Öyle çekelim. Şu şekilde motorun dıştan görünüşü. O de teker yapmaya başlamış. Şöyle ileriden bakınca kör oldum biraz ama muhtemelen ışık da parlamıştır. İşte altılı koruma takozları var. Radyatör korumayı yeni sipariş etti Efe. Hediye aldı bana, sağ olsun, buradan teşekkür ediyorum. Onu taktıracağım. İşte bir iki işi var. Muhtemelen 1-2 hafta sonra motor tam istediğim kıvama gelecek. Dediğim gibi şurada ufak bir çizikleri var. Çok derin olmasa da biraz derin bir çizikler var orada. Motor bu şekilde. Evet, altılı koruma takozu haricinde bir şey yokmuş galiba ekstrası. Tüpü de söktüm. Motor bu durumda. Zincir dişinin durumu da şu şekilde. Bayağı temizleyip yağlasam da yine görülüyor mu bilmiyorum ama baklalar arasında böyle bir şeyler var. Sekmeler var. Onlar da sürüşte hissettiriyor. Şurada aynanın yuvasında biraz bir şey var. Katlama açarken falan şey yapıyor. Onları değiştireceğiz muhtemelen. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.